Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada ben burada, ben de özledim ben de.
Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Bırakıp da giden sensin, bunun suçu bende değil. Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Terk edip de giden sensin, bunun suçu bende değil. Yavrunun anası gibi, sevenin sevdası gibi, derdimin dermanı gibi, ben de özledim ben de.
Heh. Ama Fehmi'ciğim dikkat bak. Vallahi havalar döndü. Tam böyle hastalık havası ha.
Ya haklısın ya. Havalar çok sakat. Ne yapacağı hiç belli değil. Yaş da artık eski yaş değil tabii.
Anneciğim, şey yapayım mı ben, çay suyunu koyayım mı? Yoksa babamlar gelinceye kadar bayatlar mı, koymayayım mı?
Yok yok, koy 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 sen ya. Biz hemen camiden çıkınca geleceğiz. Arada o kahvaltıyı da çıkartır. Sen koy koy.
Tamam. Ay babacığım, bayramın kutlu olsun bu arada.
Ya kızım icat çıkarmayın, şu camiye gidip gelelim, namazımızı kılalım. Ondan sonra bayramlaşacağız hep beraber ya. Daha erken, hadi sonra yapacağız. Hadi. Hadi çocuklar gelin ya, geç kaldık. Hadi.
Günaydın.
Günaydın canım.
Oh, günaydın enişte, Ahmet abi. Günaydın.
Bu ne hal oğlum ya? Kafaları olduğu gibi duruyor. Berber mi bulamadınız?
Berber bulmuşlardır baba da. Berber bunlarda kafa bulamamıştır.
Ya enişte biz gittik. Berbere de hiç bize sıra gelmedi ya.
Allah Allah.
Ya bir dahaki bayram kestiririz baba ya.
Evet evet.
Tıraşsız, tıraşsız bayram olur mu ya? Camiden sonra gidin hemen bir tane berber bulun.
Enişte ya bayramda yoktur yani bence. Kapalıdır, yoktur.
Bulursunuz. Bir nöbetçi bir tane berber bulun, ona kestirin ya. Adam hasta etmeyin.
Baba yok ama...
Yok yani, nicht, fertig, kapalı.
Hayır ya, tıraşsız olur mu? Şimdi camiden geleceğiz buraya, bayramlaşacağız. Benimle beraber bayramlaşacaksınız. Zıpır zıpır konuşmayın ya. Hadi geç kaldık zaten, hadi.
Tamam enişte, tamam ya, tamam ya.
Ya
tamam ya.
İyi bayramlar.
Vay vay vay, hele bunların güzelliğine. Günaydın, hayırlı sabahlar.
İyi, günaydın, günaydın Bekir.
Günaydın.
Günaydın Bekir abi.
Günaydın Ahmet. Hadi buyurun. Buyur Fehmi abi.
Ya tamam da... Ha. Ergün de geliyor. Sami'yi de bekleyelim ya. Sami gelir şimdi, iner birazdan.
Günaydınlar olsun. Fehmi Baba iyi bayramlar.
İyi bayramlar yavrum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Namazdan sonra bayramlaşır Ergün Plak abi. Pöf sana ya.
Allah Allah, pöftüreye bak ya. Şuna bak ya. Almanya'dan geldi de bize yol yordam öğretir oldu ha. Sana pöf lan pöftürek. <laughs>
Bekir abi bir hayırlı haber var mı inşallah?
Yok Ahmet yok. Ya bakmadığım delik kalmadı. Yok oğlu yok. Sanki yer yarılmış içine girmiş. Ya zaten alan da yetmiştir. Durmaz ki.
Yok ya, helal para ya, helal para. Bir yerden çıkar o.
Doğru.
Çıkacak bak göreceksiniz ya.
Doğru söylüyorsun abi.
Sami de nerede kaldı ya? Ha.
Acayip soğuk ha. Ayaz ısırıyor böyle. Kafam dondu. Zaten benim sinüzitler de ızırda bekliyor. Şunu takayım da. Idı, o zaman tamam.
Hadi bak, hadi bak. Hadi bakalım hadi.
Allah gene bayram geldi ha.
Ay keşke çocuklar da olsaydı. Bayram kahvaltısını böyle beraber etseydik değil mi Fehmi'ciğim?
Yok yok yok. Biraz burunları sürtsün ya. Sen çok yüz veriyorsun bunlara ha, söyleyeyim. Hep ikisinin de kafası kırkılacak koyun gibi olmuş. Hala dolaşıyorlar orada ortalıkta ya. Olacak şey değil. Fakat sana bir şey söyleyeyim mi? Bu senin Şahin var ya.
Hı?
<laughs> Acayip Türkleşti ya.
Aa, ne yaptı gene?
Gitti, imamın baş altında safa durdu. Yani görsen hiç o zıpırlığından falan eser yok.
Ay.
<laughs> İki bayram sonra namazı da kıldırır kerata.
Ay. Bak ne güzel işte bunları onun yüzüne söylesen ya Fehmi'ciğim bana söyleyeceğini. Böyle yani sevinir çocuk şimdi, hep azarlıyorsun sen onu.
Yok ya şımarır şimdi. Yüzüne karşı söylediğin zaman acayip şımarır. Çünkü sulu olmaya çok böyle meyilli bir tip. Böyle suya doğru gidiyor. Onun için. Nazlı.
Efendim babacığım.
Şu radyonun kulağını çevir bakalım ya neler var.
Bu sene bayram programını Sezen Aksu sunacakmış baba.
Sezen Aksu mu? O kim ya?
Aa. Sezen Aksu'yu bilmiyor.
Ay minik serçe işte babacığım.
Ya minik serçe desenize Sezen Aksu, Sezen Aksu deyip duruyorsunuz. Minik serçe o bildiğimiz ya. İcat çıkarmayın. Allah Allah.
Çok güzel olmuş abi.
Hayır pastırma da mı anlamlı?
Aa, baban almış. Çok güzel ama değil mi?
Vallahi.
Afiyet olsun.
Mehmet'ten aldım ya.
Mahmut Paşa'dan mı bizim Mehmet abi?
Mehmet'ten abi, Mehmet'ten.
Ekmek vereyim mi baba?
Ver bakayım.
Şeker niye koymuyorsun kızım sofraya?
Bu da Mehmet'ten.
Yok, şeker yok.
Bak ben ekmek yemiyorum.
<laughs> Helal olsun.
Aferin. Hadi.
Dur burada, dur. Ben söyleyeceğim babamı çünkü önce koyunu ben gördüm.
Hayır ya, eniştemin gözüne girmem lazım, ben söyleyeceğim.
Aa! Aa!
Anam saçım sıkıştı. Ben söyleyeceğim diyorum sana.
Öyle ya.
Ay kapı yıkılıyor. Geldi ayol çocuklar.
Geldi o zaman bizimkiler geldi. Kapı kırıldığına göre bizimkiler geldi.
Nazlı hemen onlara da bir sucuklu yumurta yapıver anneciğim.
Yapayım mı?
Koş.
Tamam.
Hadi.
Aa.
Dur.
Güne bunların saçları olduğu gibi duruyor ya. Ne oldu?
Baba, biz berberi ararken koçu bulduk.
Bak.
Ne?
Aa. Koçu mu buldunuz?
Ha.
Nerede o?
Kaçmasın diye Hasan abiye emanet ettik.
Hadi alıp gelelim.
Hadi.
Hadi hadi gidin.
Ay.
Bulduk anne ya.
Hadi bakalım.
Bulduk bulduk enişte.
Ay hadi. Sonra kahvaltıya gelin Çağatay.
Koçu bulduk ya.